Değerli Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, değerli takipçilerim, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Çınarpınar köyüne geldik. Çınarpınar köyü Gönen'e yaklaşık 8-9 kilometre mesafede. Rakım olarak biraz daha yüksekte ve Gönen manzaralı bir köydür. Çınarpınar köyünde bu arada bir hobi bahçesinin çekimine başlıyoruz. Hobi bahçemizin içerisinde sıfır bir konteyner var, prefabrik var, su kuyusu var. Ana asfalta yola da cephesi sıfırdır. Ana asfalt yolu boyundadır. Manzaralı bir yerdedir. Bu arada böyle yavaş yavaş sizlerle görüntüleri paylaşıyor olacağım. Özellikle Gönen merkeze yakın olsun, güzel bir manzarası olsun, etrafı çitle çevrilmiş olsun, suyu içerisinde olsun diyorsanız hatta sıfırdan konteynerini koymuşlar ve burayı satılığa çıkardı mal sahibimiz. Fiyatını da paylaşıyor olacağım sizlerle. Özellikle Gönen merkeze yakın, havadar bir yerde Çınarpınar köyündeyiz. Çınarpınar köyünde asfalta sıfır, asfalta sıfır ve özellikle etrafı çitle çevrilmiş tam bir hobi bahçesidir. Evet, arazimiz çok güzel. Bir dönüm 844 metrekareden oluşmakta. Burada sizlerle paylaşıyor olacağım görüntülerde konteynerimizin üzerine güneş enerjisi panelini kurabilirsiniz. Çünkü bu hobi bahçemizin içerisinde elektriğinizi kendiniz üretebilirsiniz, bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da zaten arazimizin içerisinde su kuyusu mevcuttur. Suyu buradan temin edebiliyorsunuz. Çınarpınar'da bulunan hobi bahçemiz için bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Fiyat konusunda da yardımcı oluyoruz sizlere her zaman olduğu gibi. Gerçekten bu civarda gezdiğim en güzel hobi bahçelerinden bir tanesi. İçerisinde konteyneri hazır. Manzara süper, doğa manzarası bir yandan. Köye çok yakın bir konumda bu arada. Yaklaşık 100 metre ilerisi de zaten Çınarpınar Köyü. Karşısında büyük bir çiftlik var, tanınmış bir çiftlik var. O çiftlikle karşılıklı arazinizde komşu olabilirsiniz. Zaten o büyük çiftlikte de aynı zamanda sevgili izleyicilerimiz her türlü tesisat da mevcuttur. Elektrik var, su var, altyapı var, hepsi mevcuttur. Ama dileyen burada hobi bahçesi olarak da yaşayabilir. Dileyen burada evini yine çoğaltabilir, devam ettirebilir. Manzarası çok güzel gerçekten. Havası tertemiz. Fiyatını da paylaşıyor olacağım. Alıcısına da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Venüs Gayrimenkul TV kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle Venüs Gayrimenkul TV kanalımızı izlemeye devam ediniz.